Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trendyol'dan gelen Squid Game maskelerini ve 5 taşını açıyoruz. Burada paketi böyle süslemişler. Ben de anlamadım. Şuradan takıyorum. Evet, kestim. Galiba yok. Yırtıldı bayağı bir. Arkadaşlar. Şimdi. Bu arada maskeleri biz uğraşmayalım diye bağlamışlar. Böyle Trendyol böyle yapıyor galiba. Ben de bilmiyorum. Bağlamışlar gördüğünüz. Üçgen, daire, bir de burada kare var ve 5 taş. Arkadaşlar bunu açalım. Döküldü. Bakın. Şimdi bakın. 5 taşı oynayalım. Şöyle. Bir, iki, alamadım. Durun yapamadım. Tamam. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle çevirme yapamadığım için onu yapmayacağım. Şunları koyalım. Geri kapatabiliriz. Şu maskeleri takalım. Kare olanı takıyorum. Şöyle. Gördünüz. Tamam. Bu da üçgen. Bakın. Bu arada Squid Game eşyalarının hepsini aldığımızda bir Squid Game videosu çekerim arkadaşlar sizlere. Şu an fazla video çekmiyor olabilirim. Ama normalde çok çekiyorum. Mesela bu durun arkadaşlar. Allah. Bu 8. videomuz olabilir. Bu şey çıktı. Neyse şöyle takarım sizi. Şöyle takayım. Tamam durun. Şunu yaparız biz. Çıktı. Fazla bağlayamamışlar galiba. Bakın şöyle 5 taşımız varmış. Açamadım. Allah. Açamıyorum ya. Şimdi şöyle. Bunlar maskeler arkadaşlar. Kare, daire, üçgen.
Şöyle. Bu arada ben akşam 3 Ring Challenge videosu çekeceğim. Onu da benim babam da yapacağım. Babam da kendini göstermiş olur arkadaşlar. Şöyle maskeler. Şöyle. Allah düşüyordum. Şunlar. Şöyle 5 taşlar. Poşeti niye böyle yaptılar anlamadım. Şöyle. Bakın şöyle. Arkadaşlar. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Akşamki videomda görüşürüz. Bay bay.